Merhabalar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Ne zaman seyrediyorsanız. Hoş geldiniz. Ee, bugün birazcık değişiklik yapayım dedim. Farkındaysanız birazcık pembe giyindim. Ve böyle gittim okula. Farklı tepkiler gördüm. Özellikle de bayan kesimi çok hoşlandı. Ha bu arada ben de severim. Yani pembe giymekten hoşlanırım. Ama bazı kesim, özellikle genç kuşakta böyle bir e, ikilem gördüm. Özellikle erkek çocukları, yani genç erkekler ya pembe erkek olur mu olmaz mı falan diye. Ya dedim neden olmasın? Hani neden erkek renkli giyinmez? Cevap yok. Yani raconda öyle var diyemiyorlar. Yaş kaç baş kaç ne raconu? Ee, bir açıklamada bulunamıyorlar. Yani çocuklar, gençler, yeri geldiğinde de büyük erkekler de aynı şekilde bu konu hakkında yeteri kadar ne bilgiye sahipler ne de fikre sahipler. Hani erkek renkli giyinmez. Niye? Hani bunun mantığı nerede? Neden giyinmesin? Yani ben bunu giydiğimde kendimi rahat hissediyorsam sana girip çıkan ne? Değil mi yani? Sonra niye bu kadar rahatsız oluyorsun? Hani bir hem cinsin, bir erkek daha renkli giyiniyorsa, daha böyle desenli şudur budur giyiniyorsa ne oluyor? Yani sizin gözünüzde daha doğrusu ne oluyor? Onu çözmeye çalışıyorum. Hani ee, çok sık kullandığım bir tabir vardır. Yani kutunun içine girmek. Yani her şeyi, herkesi, her olayı bir kutunun içine koymanın çok büyük bir anlamı yok. Yani hiçbir şey standart olmamalı. Yani senin gözünde bu burada da durmalı. Tamam bu budur belki ama benim için bu bu değildir. Senin için her doğru benim için olmayabilir, değil mi? Yani e, çocuklarımızı, gençlerimizi ya da yeri geldiğinde var olan e, yaşıtlarımızı dahi bazı konularda cidden e, hayretle izliyorum ve dehşetle gözlemliyorum böyle. Hani e, çok ileri görüşlü diye düşündüğümüz bazı vatandaşlar özellikle renkli giyinme konusu söz konusu olunca yani e, birden alien oluyorlar. <laughs> Hani hayır olamaz. Niye? Neden? Yani birazcık daha renkli giyinmek bizi daha az, az erkek mi yapıyor?
Sanmıyorum. Peki biraz daha renkli giyinmek, biraz daha böyle hareketli desenler giyinmek bizi farklı mı kılıyor? Yok. Peki sizin tepkiniz niye? Neden şu artık duvarları kırmıyoruz? Neden artık e, birçok şeyin çok doğal olabileceğini düşünemiyoruz? Sizin doğrularınız maalesef sadece sizin doğrularınız oluyor bu sefer. Saygı duyuyoruz belki bir yere kadar ama hani ondan sonra e çüş arkadaş diyoruz. Çünkü yani seni mutlu etmek için ben mutsuz olmamalıyım diye düşünüyorum. Bu arada ışık böyle gidip geliyor, beni de deli ediyor. Nedendir bilmiyorum. Yani şimdi bakıyorum, ben insanların farklı olmak için ya da kendilerini ifade edebilmek için çok büyük e, sıkıntı yaşadıklarını fark ediyorum. Yani kendilerini yeteri kadar ifade edemediklerini düşünüyorum. Bunun da nedeni kabuğundan çıkmak istememesi, o kutunun dışına çıkmak istememesi. Konfor alanını yaratmış kendisine. O konfor alanında çok şey e, güvenli, kendince güvenli. Ama bir şey olmuyor. Yani sadece o güvenli alanda böyle amip gibi yaşıyor. Farklı bir şey yok. Yeni bir şey yok. Yeniliklere açık değil. Farklı şeylere açık değil. E arkadaşım sen büyüyünce ne yapacaksın? Ya da diktir edin yani <laughs> büyüyünce. Ne yapacaksın şimdi? Hani onu yapamazsın, bunu yapamazsın, böyle olmuyor, şöyle olmuyor, o olmaz, şu olmaz, bu olmaz, kıl olmaz, tüy olmaz. Ne olur? Hani bir, bir olurunu söyle de hani bir tutulacak bir tarafın olsun bari. O da yok. Ondan sonra olmaz, et, et, et. Bir de yani boş konuşmalarla vaktimizi harcıyorlar. Bugün olan biten bir şeyden bahsetmiyorum. Genel olarak söylüyorum. Belirli kalıplara girmiş, kendini tanımayan, tanımak için gayret göstermeyen, var olan şeylerle eyvallah deyip onun üzerine hiçbir şey koyamayan zavallı asalaklar dışında ne olabilirsiniz siz?
Yani düşünebiliyor musunuz? Pembe gömlekten konu nereye kadar gitti ama konu birazcık da buraya gidiyor zaten. Çünkü e, benim pembe giyinip giymemem hiç önemli değil. Aslında önemli. Çünkü ben seviyorum. Birincisi ben kendimi seviyorum. Ben kendim için giyiniyorum arkadaş. Sevdiğim kadın varsa ki var, onun için giyinirim. O da seviyor. Onun sevdiğini sevdiğim için se- severek giyiyorum. Başka kimin için giyeceğim? Ama bu sözde feminen renk demek bizim erkekliğimizden, bizim delikanlılığımızdan, bizim en önemlisi insanlığımızdan hiçbir şey götürmüyor. Hiçbir şey götürmüyor. Tam tersi. Birçok şey kazandırıyor. Ne kazandırıyor? Bir, medeni cesaret kazandırıyor arkadaşım. Yani öyle bir algı var ki yani pembe kız rengi. Hadi lan. Yani sen söyledin diye o öyle mi olacak? Baştan öyle bir şeyler söylenmiş. Niye giymesin arkadaşım? Niye kızlar mavi giymesin mesela? Erkek rengi ya. Neden giymesinler ya? Neden giymesin? Benim en çok sevdiğim renk mavi. Sevdiğim kadının üzerine mavi gömlek gördüğümde, mavi bluz gördüğümde çok hoşuma gidiyor çünkü çok yakışıyor. E bu onun farklı olduğunu mu gösteriyor? Yok. Yani bu kadar kalıplara girmemek gerekiyor. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi, görüş açımızı genişletelim diyorum. Genişletelim. Yani inanın birazcık e, konudan sapacak gibi olacağız ama çok da umurumda <laughs> değil zaten. Önemli değil yani. Konuşuyoruz. Yani bunu aşabilen insanın inanın özel hayatı da renklenecek. Kendini daha rahat hissedecek. Kendisini rahat hisseden insan karşısındaki insanı da rahat hissettirir. Ufkunu birazcık açınca ha, fantazilerini de ortaya çıkarabilirsin. Hayvanlık olmadığı sürece. Yapın bunları arkadaşlar ya. Yapın bunları sizin için, halkımız için, vatanımız için yapın ya. Geniş düşünebilen, daha geniş açıdan bakabilen insanlara ihtiyacımız var. Artık lütfen <laughs> ama lütfen eğitin kendinizi birazcık daha.
Herkes için söylemiyorum. Ama bu konuda birazcık tutucu olan vatandaşlara söylüyorum. Tanıdığımda birkaç kişi var böyle. Bir gün pembe kazak giydim. Ulan delikanlı adam pembe kazak giyer mi dedi. Bak gördün giyiyorum dedim işte. Yani pembe kazak giydiğimde delikanlı olmuyor muyum? Eğer senin düşündüğün gibi delikanlı olacaksam olmayayım arkadaşım ya. Olmayayım. Gerçekten olmayayım. Yani renkler ile insanı kategorize edeceksen olma. Yanımda da olma zaten. Yanımda da değil. İnanın çok da büyük bir mutluluk yanımda olmaması artık. Hani bazen diyorum ya, varsa insanlar atın. Atın, git, yok edin. Size ağırlık yaratırlar. Ağırlık ise batmanıza neden olur. Geçin, atın onları. Ee, iki yüzlü şerefsizleri, pezevenkleri, karaktersizleri gönderin hayatınızdan. Siz siz olun. Siz siz olmakla mutlu olun. Siz kendinizle ne kadar mutlu olursanız inanın çevrenize de ve vatana, millete o kadar faydanız olacak. Pembe gömlekten vatan millete geldik, değil mi? Ama unutmayın, detaylar da önemlidir. Süper çok detay değil ama önemli detaylar gerçekten daha farklı bakmamıza, konuları daha farklı ele almamıza neden olacaktır. Şöyle bir şey düşünün. Yani dar görüşlü, yeniliklere kapalı, bağnaz bir vatandaş ile yola çıkacaksın ya, yoldasın. En kötü ihtimalle otobüse bindin, atıyorum İstanbul'a gidiyorsun. sekiz saat. Ne yapacaksın onun yanında kardeş ya? Ne yapabilirsin? Ne konuşabilirsin? Hani bir yere kadar konuşursun. En fazla ultra geyiğe girip Fenerbahçe Galatasaray maçını konuşursun. Başka? Ama daha geniş görüşlü, daha farklı bakış açısına sahip olan, daha engin bakış açısına sahip olan bir insanla oturup konuştuğunuzda o sekiz saat on sekiz dakika gibi geçer gider. Farkına bile varmazsınız. Başka bir konuya daha gireceğim şimdi. Pembe falan dedik ama e, farklı kesimdeki insanlarla da çok farklı e, sohbetlerimiz oldu. Bir mecburiyetten aynı konum yerde bulunduğumuzdan dolayı olabilir. İşte bir şekilde tanıdık olabilir ya da denk gelmiştir ama çok enteresan e, L G B T sempatizanı diyelim. Ya da hayır boş verin ya, direkt konuşalım. Travestilerden bahsedeyim. Hayatınızda tanıyabileceğiniz gerçek anlamda en geniş bakış açılı, en olumlu, en e, yeri geldiğinde sağlıklı olaylara bakabilen nadir insanlardandır onlar. Neden diyorlar, nasıl olur ee, falan. Ya arkadaşım, adamların, kadınların neyse ne yaptığı çok önemli değil. Şurası önemli, ne düşünüyor önemli. Düşündüğü şey sağlıklı mı? Sana söylediği şey sağlıklı mı? İnsanlar direkt işin cinsel boyutuna düşünüyor. Çünkü birçok insanın kafası, aklı orada, burada değil. Ondan dolayı. Hayatta o kadar çok şey geçirmişler, görmüşler ki iyisiyle kötüsüyle, genellikle de kötüsü. Çok kötü anları olan insanlar çok daha anlayışlı insanlar oluyorlar. Çünkü yaşamışlar sıkıntıları, biliyorlar. Başkalarının yaşamasını istemiyorlar. Olaylara çok daha başka bakış açısıyla bakıyorlar. Senin benim göremeyeceğimiz detayları görüp ona göre hareket ediyorlar. Biz onların yaşadığı hayatın onda birini yanından geçsek bunalıma gireriz bazen. Onun için bu arkadaşlar yaptığı şeyleri e, kabul ediyorum etmiyorum ayrı bir konu. Nötrüm. Hayat onların hayatı. Ama o arkadaşların yaşamış olduğu hayatlar birçok insanın rüyasında dahi kabus olarak görebileceği şeyler dahi değil. Yaklaşamaz. O kabuslar onların yaşadıklarına yaklaşamaz. Dolayısıyla iyisiyle kötüsüyle yaşanmışlıklara bir saygı da gösterebilmek lazım. O tecrübelere saygı göstermek lazım. O insanlara da hak ettikleri saygıyı göstermek gerekiyor. Dediğim gibi hiçbir alakam yok. Olmadı. Ee, ilk evliliğimden boşandıktan sonra, ilk eşimden boşandıktan sonra Alsancak'ta bir ev tutmuştum. Kızıma yakın olayım diye. Yani aramızda üç yüz üç yüz elli metre mesafe vardı. O kadar da yakındım kızıma. Hani her zaman görebilmek için kendisini. Ee, üçüncü katta travesti vardı. Ben beşinci katta oturuyordum. Kızım oradan geçerken böyle birden turboya atardı böyle şeyken vıt diye şey yapardı ama apartmandaki bazı vatandaşlardan şikayet Daha doğrusu onları şikayet ettim. Onlardan problemler gördük. Ondan görmedik. Tam tersi herkese destek olmak için uğraşıyordu. Kendi halindeydi. Yaptığı iş onu ilgilendiriyor, bizi ilgilendirmiyor. İşte bizim en büyük sorunumuz o. Herkes namus, namus bekçisi ya. Herkes önündeki, kapısının önündeki pisliği temizlese yeter zaten. Başkalarına uğraşmasın, başkalarına şey falan yapmasınlar. Ee, ne yaptıkları, ne ettikleriyle uğraşmasınlar. Kendileri, kendilerini düzeltsinler yeter. Ve o insanlara dediğim gibi e, yaptıkları şey onları ilgilendiriyor. Ben yapmaları süper olur, iyidir falan demiyorum. Yapmamaları da iyi demiyorum. Onları ilgilendirir. Saygı duymak gerekiyor. Ee, ve e, bu hayatı birlikte yaşayacaksak da o saygıyı bir şekilde birbirimize göstermemiz gerekiyor. İnanın onlar bizden daha fazla saygı gösteriyor bize. Bizim onlara gösterdiğimiz saygının yüz katını onlar bize gösteriyorlar. Ama biz bunu hakmışız, hakkımızmış gibi düşünüp öyle davranıyoruz onlara. Yapmayın. Onlar da insan. O şu bu değil. İnsan onlar. İnsan oldukları için bir kere saygı duymalıyız. Tabii bu deli böyle konuşuyor. Ne diyorlar? Ne, düşün, pembe gömlekten çıktık, L G B T'ye girdik falan böyle. E, hayat devam ediyor ama dediğim gibi saygı çok önemli. Saygı çok önemli. Ve kız arkadaşınız, kadınınız, karınız neyse pembe gömlek seviyorsa giyin lan, giyin. Siz onu mutlu <laughs> ettiğiniz sürece o sizi daha da çok mutlu edecektir. Pembe gömlek, pembe kazak, inanın pembe don, pembe e, şeyim dahi var. Çorabım dahi var. Hatta bugün giyiyordum pembe çorabı. İnsanlar bakıyor falan. Ama ne olacak lan pembe çorap? Yani sana giren çıkan yok. Sana ne oluyor? Ben mutluyum. Çünkü ben kendimi daha renkli hissediyorum. Kendimi daha mutlu hissediyorum. Kendimi daha cıvıl cıvıl hissediyorum. Mutlu olabilmek için küçük şeyler bunlar. Kimse, pardon, kimseye zarar ver, verilmeyen, vermeden kendi böyle dünyamızı renklendirmek, mutlu olabilmek ve mutluluğu da karşı tarafa yansıtabilmek gerek. Onun için pembe iyidir. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.